Bodrum'a gidelim, Kardeş Okul Projesi.
İki ülke öğrencilerini buluşturan bir proje Let's Meet. Gitmeyip göremeseler de öğrenciler birbirleriyle online platformlarda buluşuyor, kültür aktarımı yapıyor.
Hello, my name is Ruben.
Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlkokulu Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayı ve desteğiyle bir proje oluşturdu. Projenin bir ucunda onlar, diğer ucunda İspanya'nın Valencia şehrinden bir devlet okulu var. Projenin amacı farklı ülkelerde yaşayan 6-7 yaş grubu öğrencilerin kültürlerini, çevrelerini ve okullarını birbirlerine tanıtması. Bitez Gülümser Mehmet Danacı İlkokulu öğrencileri son olarak geçtiğimiz ay Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi ve Bodrum Kalesi'ne gezi düzenledi. Gezilerini videoya kaydederek İspanya'daki arkadaşlarına Bodrum'u tanıttılar. İspanya'daki arkadaşları da onlara okullarını ve çevrelerini tanıttıkları videolarını gönderdiler. Her iki ülke öğrencileri de hem gidemedikleri yerleri görebiliyor bu vesileyle hem de yaşadıkları yeri, okullarını tanıtabilme fırsatı yakalıyorlar.